Dünyada birçok yatırımın ertelendiği ya da durduğu pandemi döneminde ise biz hız kesmeden yolumuza devam ettik. Şöyle son 3 yılda devreye aldığımız bu santrallerin gücüne gelince 2019'da 3778 megawatt. Yatırımlarımızı, projelerimizi büyük bir kararlılıkla devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Karadeniz gazının 2023'e yetişmesi için de büyük bir gayret içerisindeyiz. Geçtiğimiz hafta belki takip ettiniz, Yavuz sondaj gemimizi kuyubaşı ekipmanı başta olmak üzere deniz tabanına indirecek kontrol ekipmanlarını ve sistemlerini yerleştirmek üzere Türk Ali 2 kuyusuna uğurlamıştık. O ekipmanları belki televizyonda gördünüz. Ben bizzat giderek tanıklık da yaptım. 65 ton ağırlığında, 6 metre yüksekliğinde kuyubaşı ekipmanından bahsediyoruz. Ve bu gemimiz lokasyona ulaştı. Kuyubaşı vanasını sağ salim indirdi. Suyun 2200 metre altında. İnsan yok orada. İnsansız denizaltı araçlarını kullanıyoruz. Nasıl İHA'lar var, hava araçları var insansız. Su altı robotlarıyla o ekipmanı insan eli değmeden açmış olduğumuz o sondaj kuyusunun başına monte ediyoruz. Robot kolları yardımıyla. Böylece Yavuz'un da göreve başlamasıyla ilk defa 3 gemimizle aynı anda Karadeniz'deki çalışmalarımızı sürdürmeye başladık. Yavuz sondaj gemimiz bu Türk Ali 2 kuyusundaki işlemlerinden sonra diğer kuyulara da geçerek üst tamamlama olarak adlandırdığımız aynı işlemleri orada da tekrarlayacak. Bu sürecin ardından ne yapacağız? Bu sürecin ardından boru hattını açtığımız kuyulara bağlayacağız. İnşallah borularımız da geldi. Büyük oranda %75 seviyesindeyiz. Belki Temmuz gibi tamamlanacak. İşte Temmuz, Ağustos gibi suyun altına döşeyecek büyük bir gemi gelecek. Bunları suyun altına yerleştirecek. Hedefimiz 2023. Hedefimiz Cumhuriyetimizin 100. yılına yerli gazımızı milletimizle buluşturmak olacak inşallah.
Kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sağ olun.
Saygıdeğer Bakanım, evvela hoş geldiniz. Değerli Valim, Belediye Başkanımız tabii burada, iş adamlarımız, sivil Ben bakanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi kırmadı ve ihtar ediyoruz. Tabii esas itibariyle bizlerden ziyade bakanımızdan sonra sizlerin talepleri olacak. Sizleri dinlememiz daha
Testlerine başlayacağız ve böylece o da işletmeye girmiş olacak. Öte yandan yine bordan mamul, bor lityum karbonat. Şu anda Eskişehir Kırka'da bir pilot tesisimiz var, çalışıyor. İşte bu ve bu pilin ağırlıklı ham maddesi lityum. Dünyada da her ülkede bulunmuyor. Biz şimdi bor madeninin içerisindeki ne diyeceksiniz nadir toprak elementleri? Dünyada biliyorsunuz bu periyodik cetvelde işte 100'ün üzerinde element.